Herkese merhaba arkadaşlar, Anka Gamers kanalına hoş geldiniz. Ee, bununla ilgili birçok video var aslında ama arkadaşlar istediği için çekiyorum. Ee, Farming Simulator yirmi beşte Türkçe nasıl yaparız? Ayarlar kısmında aslında var. Türkçe dile geliyorsunuz. Türkçe dili seçtikten sonra Türkçe olması lazım ama oyundan dolayı mıdır artık versiyondan dolayı mıdır bilmiyorum, kabul etmiyor. Onun için biz oyunun içindeki dosyadan yapacağız bu işlemi. Farming Simulator yirmi beşin kurulu olduğu yerde, ait olan yerde arkadaşlar. Kimi zaman burada da olabilir, ana dosya içinde de olabilir. Steam E M U diye bir dosya bulacaksınız. X altmış dörtte bende. Steam E M U. Ben size bunu kopyalayıp vereceğim arkadaşlar. Açıklama kısmında indirebilirsiniz. Direkt bunu da atsanız olur. Hiç uğraşmak istemiyorsanız. Atacağınız zaman X altmış dört klasörünü atın. Eğer sizde X altmış dört klasörü yoksa veya attığınız anda çalışmıyor ise ana klasöre buraya da kopyalayın arkadaşlar. Bir de öyle deneyin. Şimdi X altmış dörtte Steam E M U. Bunlar direkt bastığınızda bazen açılmıyor olabilir. Program istiyor olabilir. Ben de şu anda direkt açıldı. Daha önce not defteriyle açtığım için. Eğer sizde direkt açılmaz ise sol tıklayıp sağ tıklıyorsunuz. Burada birlikte aç deyip not defterini veya başka bir uygulama seç deyip not defteri yoksa not defteri ile açacak, açacaksınız arkadaşlar. Açıldıktan sonra biraz aşağıya iniyoruz. Şurada launch kısmı Türkçe arkadaşlar. Turkish gördüğünüz üzere. Burası sizde İngilizcedir. Tamam mı? Buraya Turkish olarak değiştiriyorsunuz. Çok basit. Yapmanız gereken işlem sadece bu arkadaşlar. Turkish. Sonra kaydet diyorsunuz tabii. Kaydediyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Bu kadar basit. Sonra oyuna girdiğiniz anda direkt zaten Türkçeleştiğini görüyorsunuz. Ee, kimi arkadaşlarda Steam Setting kısmı vardır. Orada launch, launch kısmı var arkadaşlar. Oradan da değiştirebilirsiniz. İngiliz yazan yere Turkish yazacaksınız. Sonra oyuna girdiğiniz anda Türkçeleşmiş olacak. Oyuna bir girip bakalım. Oyunumuza girdik. Gördüğünüz üzere Türkçeleşti. Eğer burada da hala yoksa seçeneklerden şurayı Turkish'e getireceksiniz. Olması lazım. Sonradan kaydedecektir. Eğer ayarlarınızı kaydetmiyorsa onunla ilgili de bir video çektim arkadaşlar. Kanalımda bulabilirsiniz.
O videoya da bakarak e, oyundaki ayarları değiştiriyorsunuz. E, kaydediyorsunuz ama kaydı almıyor. Hala eski ayarlarla oynuyorsanız onunla ilgili de bir videomuz var. Onu da takip edebilirsiniz. Fazla video uzatmanın bir anlamı yok. E, bahsettiğim şekilde ayarladığınız anda Türkçe olacaktır. Yaparsanız yorumlar kısmına yazın. Yapamayanlar, farklı hata alanlar bunları da yazsın. Ben veya işte okuyanlar başka arkadaşlar da yardımcı olacaktır. Evet, beni dinlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Tabii ki kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın.